Evet, artık yavaş yavaş Yunan ayaklanması Epanastasi başlayacak. Ama bu Epanastasi'nin Yunan coğrafyasını düşündüğünüzde her yerde dinamikleri aynı değil. Her yerdeki Epanastasi elemanları, Epanastasi mekanizmaları, her yerdeki silahlanma mekanizmaları, her yerdeki yönetim. Görmüştük mesela Peloponnesos'ta etkin olan kitle yerel aileler dediğimiz Koca Basides, belki soyunun bir kısmı Bizans'a dayanan aileler. Yani Yunan coğrafyasında hem kimin silahlandığı hem yerel Epanastasi organizasyonu açısından hem de yönetim açısından farklılıklar var. Önümüzdeki birkaç ders boyunca Epanastasi öncesi Yunanistan'ın önemli bölgelerine bakacağız. Ve bu bölgelerde Yunan Bağımsızlık Savaşı öncesi durum neydi? Ne gibi otoriteler vardı? Ne gibi mekanizmalar vardı? Çünkü bu mekanizmalar çerçevesinde Yunan Bağımsızlık Savaşı organize olacak bu bahsini edeceğimiz bölgelerde. Yani önümüzdeki birkaç ders boyunca Yunanistan'ın çeşitli yerlerine göz atacağız. Epanastasi olmadan önce. Yani 1820'de başlıyor Ellinik Epanastasi. Ondan önceki dönemde bu bölgelerde neler varmış? Bu derste Sterea Ellada dediğimiz Orta Yunanistan'ı inceleyeceğiz. İşte biliyorsunuz Trakya, Makedonya, Thessalya, Sterea Ellada. Sterea Ellada, Orta Yunanistan, çok diyeceğim bunu belki çünkü hep Yunanca dinlediğim için. Sterea Ellada, Orta Yunanistan. Orta Yunanistan'ın durumu Ellinik Epanastasi öncesi nasıldı? Arkadaşlar her şeyden önce haritadan da anlayabileceğiniz gibi Sterea Ellada, yani Yunanistan'ın orta bölümü dağlık bir bölge. Hatırlıyorsanız Osmanlı yönetiminin etkin olduğu noktalar düzlüklerdi. Bütün Osmanlı İmparatorluğu boyunca. Dağlık bölgelerde yönetimin, merkezi yönetimin geçmesi bu tür yerlere çok daha zor. Vergide esneklikler vardı, çeşitli esneklikler vardı. Sterea Ellada dağlık bir bölge. Yani merkezi yönetimin etkisinin belki de çok rahat hissedilemeyeceği bir bölge. Dağlık bölgelerden işte vergi mesela topluca böyle ortalama bir vergi alınıyor. Çok da net hesaplanmalar yapılmadan. Aynı şey adalar içinde var. Ve de biliyorsunuz dağlık bölgelerle ilgili biz ne konuştuk çok çok sık? Armatolos. Osmanlı İmparatorluğu buraya organize bir ordu göndermiyor. Onun yerine dağlarda olan tehlike, ne tehlikesiydi bu? Hırsızlık, kleftis, bunu çok konuşmuştuk. Bu kleftis faaliyetlerini kontrol etmek için Osmanlı Devleti bu dağlık bölgelere armatoloslar gönderiyor. Yani armatoloslar orada hırsızlık olmasın, eşkıyalık faaliyetleri olmasın diye Ortodoks biri, Yunan kökenli biri, Yunan biri genellikle ve bu armatoloslar dağlardaki asayişi sağlıyorlar. Size biraz hatırlatma yapıyorum. Konuştuğumuz her şey bağlanacak birbirine.
Başka ne dedik? Bu armatoloslar Osmanlı Devleti'nin gönderdiği zamanla kendileri de güçleri ve otoriteleri arttıkça kendileri hırsızlık ve yağmalama faaliyetlerine girişiyorlar. Anladığım kadarıyla dönem içinde çok popüler, cidden kolayca bir zenginlik, kolay ve etik olmayan bir yolla kolayca bir zenginlik ediniyorsunuz. O nedenle çoğu armatolos kleftis oluyor. Tekrar kleftisler armatolos oluyor. Böyle kleftarmatolos denen bir döngüden bahsettik. Son dönemde bu kleftarmatolos sorunu o kadar artıyor ki Osmanlı Devleti armatosları Arnavutlardan seçmeye başlıyor. Arnavut Müslümanlardan seçmeye başlıyor. Bu da son dönem bu armatolosluk pozisyonunu düzgünce devam ettirebilmek adına. Unutmayın, armatoloslar da bir yerde askeriler, yani vergiden muaflar. Önemli bir pozisyon Osmanlı piramidi bakımından. Önemli derken bunları yönetici yapabilecek, yönetici kadroya sokacak bir pozisyon. Yani dağlarda Epanastasi öncesi, 1821 öncesi durum hiç de stabil değil. Ortada zaten yağmalama yapan hırsızlar var, Kleftis. Bu dağların genel karakteristiği, coğrafyadaki dağların, o coğrafyadaki dağların işte şiddet var, böyle yağmalamalar var. At üstünde düşünün, biri geliyor sizin köyünüzü yağmalıyor. Üstüne armatolosların yaptığı böyle bir olay var. Onlardan da şiddet geliyor. Onlar da neticede Kleftislerle çarpışmak zorundalar. Üstüne üstlük bütün bunların getirdiği bir istikrarsız var. Kimin Kleftis, kimin Armatolos olduğunu bilmiyoruz çünkü. Şimdi bu Elliniki Epanastasi ve Osmanlı Devleti açısından bu Armatolosların çok çok ilginç bir noktası var arkadaşlar. Birazdan somut isimler vermeye de başlayacağız artık yavaş yavaş. Kim bu Armatoloslar? İşte Karaiskakis, Bustereya Ellada'da çok etkin, Androutsos, sonra Kolokotronis var. Kolokotronis daha Peloponnesos bölgesiyle, Mora bölgesiyle ilişkilendireceğimiz bir isim. Yani somutlaşacak da bu Kleftisler, Armatoloslar kimmiş neymiş. Ama ilginç bir durum var arkadaşlar. Elliniki Epanastasi olduğu sırada çoğu bölgelere göre değişiklik gösterse de çoğu bölgede, çoğu etkin bölgede düzenli bir ordusu olmadığı için Elliniki Epanastasi'nin, bundan bahsedeceğiz. Düzenli bir ordu yok arkadaşlar ve her bölgede silahlandırılmış grupların elinde bu Yunanlıların yaptığı savaş ve de çoğu bölgenin yönetici kitlesi ordu anlamında bu Kleftisler, bu eşkıyalar, bu Armatoloslar. Yani Yunan Bağımsızlık Savaşı'na giden yolda Yunanlıların kahraman diye ithaf ettiği, evet bu bizim Kolokotronis mesela. Kolokotronis şu an Yunanistan'da kaç caddenin adı Kolokotronis? Nerede heykelleri vardır? Ama bu Kolokotronisler, bu Androutsoslar, bu Karaiskakisler aslına baktığınızda dağ eşkıyaları, Kleftis kökenleri, dağ eşkıyaları. Özellikle bu dağ eşkıyalık kültürü, Kleftis kültürü Sterea Ellada, bugünkü videonun coğrafi konusunu oluşturan Sterea Ellada, yani Orta Yunanistan'da çok fazla. İşin ilginç tarafı bu Elliniki Epanastasi adı altında savaşan Kleftisler, dağ hırsızları, dağ eşkıyaları İşlerine geldiği zaman eğer savaşırken görüyorlarsa ki kendileri için hoş gitmeyen bir durum var. Eğer görüyorlarsa ki evet biz kaybedeceğiz, Osmanlı'nın gönderdiği güçler daha kuvvetli bizden. Eğer kendi çıkarlarına uygun olmayan bir durum varsa, Yunan Bağımsızlık Savaşı için çalışırken diyorum, Yunan Bağımsızlık Savaşı için savaşırken eğer kendilerini kaybedeceğini anladıklarında Kapaki denen bir olay çıkıyor ortaya. Kapaki denen bir hak mı desek, Kapaki denen bir nosyonu doğuruyorlar. Kapaki. Nedir bu Kapaki? Ne demiştim arkadaşlar? Osmanlı Devleti dağlarda asayişi sağlayabilmek için eğer bir armatolostan mutlu değilse, memnun değilse Kleftisleri armatolos yapıyor ve Osmanlı yönetimi altına alıyor bunları. Artık onlar askeri grupta yönetici oluyorlar. Eğer mesela Adruços ya da herhangi bir eşkıya ortada hoş gitmeyen bir durum varsa, Yunan bakıyor ki Yunan tarafı kaybedecek, bakıyor ki Yunan tarafı avantajsız duruma geçti. Kendi çıkarı doğrultusunda kendi pozisyonunu kurtarabilmek için Osmanlı Devleti ile Kapaki yapıyor. Yani Osmanlı Devleti'ne diz çöküyor, af diliyor ve de Osmanlı safına geçiyor. Bunu Yunan Bağımsızlık Savaşı, Yunan bağımsızlığı, Yunan ulus bilinci idealizmiyle yapan birinin yapması çok mümkün değil. Herkesi genelleştirmiyorum. Mutlaka bazı figürler, bazı silahlı birlikler tamamen Yunan ulus bilinciyle de savaşıyordur. Ama Kapaki tarihi bir nosyon. Çok fazla, çok leftist, çoğu bu eşkıya dediğimiz, dağ eşkıyası dediğimiz eşkıya derken hani kötü anlamda kullanma durumum yerine tarihi bir olayı anlatıyorum size. Bunlar arkadaşlar dağ eşkıyaları aslen. Yani dağlarda hırsızlık yaparak, köyleri yağmalayarak yaşıyorlar. Bunu anlatmıştım önceki videolarda. İşte Yunan direnişinin temel, çoğu bölgede kritik savaşlarda, kritik durumlarda silahlı kuvvetleri bu kleftislerin altında. Bu ne kadar ilginç bir durum. Bu durumun ilginç olmasının yanında bu kleftisler bizim belki kendi kurtuluş savaşımız bazında çok zor anlayabileceğimiz şekilde kapak yapıyorlar. Bazen bu eşkıyalar, bu kleftişler bir Osmanlı'ya geçiyor. Eğer sonra Osmanlı için işlerin kötü gittiğini görürlerse tekrar Epanastasi için savaşmaya başlıyorlar. Eğer Yunan bağımsızlığı için işler kötü giriyorsa tekrar bu sefer Osmanlı'yla kapaki yapıyorlar. Ve bir armatolos oluyorlar. Bir Kleftis adı altında Yunan Bağımsızlık Savaşı'nın lideri gibi oluyorlar. Böyle garip bir durum var ortada. Stereo Ellada gayet istikrarsız bir durumda. Ama Yunan Bağımsızlık Savaşı için savaştığını iddia eden birinin de Osmanlı'yla sürekli kapaki yapması gerçekten ilginç. Bu sık değişen kapakiler, kapakia o zaman <laughs> çoğul, tokapaki, takapakia çok sık karşımıza çıkıyor Elliniki Epanastasi boyunca. Bu nedenle olacak? Konstantinos Paparigopoulos, ne güzel bir ismi var. Konstantinos Paparigopoulos tarihçi.
Çoğu Armatolos'un ya da çoğu Kleftis'in etnik bilinçle değil, kendi özgürlükleri için savaştığını düşünüyor. Arkadaşlar ne dedim size? Dönem şartları içinde ben ayrı bir Yunan'ım, ben ayrı bir Yunan devleti kurmak istiyorum, ben tamamen Yunan'ım ve yaşadığım bütün halklardan ayrıyım. Yunan olarak ben en iyisiyim, kendi ülkemi kurmalıyım mantığı. Dönem içinde yeni yeni filizlenen bir mantık. Fransız ihtilalinin etkisiyle Batı aydınlanmasını falan filan çok konuştuk ama bunun her insana sirayet ettiğini söylemek yanlış. Çiftçilere, yerel halka zaten böyle ulus bilinçmiş, aydınlanma tekstleriymiş, bunların direkt sirayet etmesi çok zor. Ama ilginç olan Yunan Bağımsızlık Savaşı için çalışan gruba da bunun direkt geçmesi belki de çok zor. Dönem içinde çoğu insan gerçekten kendi diniyle ve kendi çıkarları doğrultusunda hareket ediyor. Onun için bu Konstantinos Paparigopoulos düşüncesine göre belki de bu armatolosları ulusal bilincin hareket ettirdiği milli kahramanlar gibi görmek yerine onların asıl itici mekanizmasının kendi özgürlükleri olduğunu düşünmemiz daha doğru olur diyor. Gerçekten ne demiştim? Dimotika Tragudia, yerel şarkılara baktığınızda, halkın gözünde baktığınızda duruma, Kleftişlerin her ne kadar yağmalama ve hırsız yaptılarsa, doğal olarak yağmaladıkları köyde çok kötü bir imajları da olsa, Kleftişler halk şarkılarına kahraman, cesaret ögesi, cesaret sembolü gibi yakıştırmalarla geçiyorlar. Yani aslında özgürlüğün, otoriteye karşı olmanın büyük temsilcileri. Ve hareketlerinden de anlıyoruz ki kendi çıkarları doğrultusunda tamamen kendi kafalarına estikleri gibi bu kapakyalardan anladığımız üzere direkt bir ulusal hareketin, ulusal bir ideolojinin bilinçlenmesinin de içinde olmadan birçok kez taraf değiştirerek kendi bireysel çıkarlarını da merkeze alarak savaşıyorlar. Öte yandan bu eşkıyalar, bu kleftisler şu an Yunanistan'a gittiğinizde işte büyük özgürlük kahraman, işte bizim ulusumuzun kuruluş kahramanı, işte bizim ulusumuzun büyük kahramanları, işte bizim ulusumuzun yiğitleri falan gibi işte birçok caddede isimleri var, birçok heykel belki bunlara adanmış durumda. Ama acaba Yunan halkının kaçta kaçı bu Kapaki olayını biliyor? Bu Kleftişlerin birçok kez taraf değiştirdiğini, bunun tam Türkçesi <laughs> döneklik arkadaşlar. Ve bu dönekliği birinin yapıyor olması değil olay, bunu yapabiliyor oldurtan ideolojik altyapı. Yani Kleftislerin bir kısmının sadece kendi özgürlükleri ve bireysel çıkarları için ideolojik Yunan bilinci uyanmasından, Yunan bilinci bilincinden ayrı savaştığını biliyoruz. Öte yandan bilmemiz gereken diğer bir noktada Sterea Ellada'nın bile, Sterea Ellada Orta Yunanistan'ın bile homojen bir yapıda olmadığı, Batı ve Doğu arasında keskin coğrafi farklar var. Doğal olarak Epanastasi'ye giden süreçleri de farklı. En büyük fark ne?
Doğu Sterea Ellada'nın doğu kısmının Orta Yunanistan'ın daha düzlük bir bölge olması. Batı'da çok daha fazla dağ var. Bu ne demek? Doğu tarafında çok daha fazla Türk, çok daha fazla Müslüman var. Gelip yerleşen ailelerden bahsediyorum. Osmanlı yönetimi daha etkin, paşalar yönetimde daha etkin, sözlerini geçirmede, vergi toplamada düzlük alandan bahsediyoruz. Yani Osmanlı etkinliği doğu kısmında Sterea Ellada'nın daha fazla hissediliyor. Mesela yanılmıyorsam Evia diye bir şehir var bölgede. Hiç Yunan Bağımsızlık Savaşı'na girmiyor. Reddediyor. Evia hiçbir şekilde Ellinik Epanastasi tarafına girmiyor. Ama oradan tabii ki de Ellinik Epanastasi'ye giren birçok şehir bölgede var. Tekrar ediyorum arkadaşlar, unutmayın, Türkler Osmanlı yönetimi boyunca daha çok düzlük bölgelerde varlar. Biz dağlık bölgelere çok çıkmıyoruz. Onun için dağlık bölgelerde çok daha baskın bir Ortodoks kimliği, yani Müslüman ögeleri çok yok dağlık bölgelerde. Genelde Balkanlarda hep Ortodokslar var dağlık bölgelerde. Ama iskan politikasıyla ya da çeşitli nüfus politikalarıyla Türkler genelde düzlük bölgelere geliyor. Yanılmıyorsam Larissa mesela Türklerin aktif olduğu, Türk ailelerin çok fazla yerleştirildiği bir bölge. Larissa. Batı'da armatolosların etkinliği fazla. Doğu'da yine armatoloslar var. Neticede hiç daha yok değil. Doğu'da da dağlık bölgeler var ama daha az. Ama üstüne doğuda daha heterojen bir yapı görüyoruz. Bazı önemli Hristiyan ailelerinde yerel yönetimde etkin olduğunu görüyoruz. İşte Logothetis bunların en büyük örneklerinden. Logothetis, Kocabasides diyebileceğimiz Logothetis ailesi Doğu Sterea Ellada'da etkin bir yapıda. Yani Batı daha fazla Armatolos'un kontrolündeyken Doğu'da bir tık daha heterojen bir yapı var ama Doğu'da da Armatoloslar var. Ve arkadaşlar bu Armatoloslar, bu Kleftis Armatolos grupları aslında ikisi aynı şey değil, tekrar diyorum. Armatolos hırsızı yakalamakla görevli insan. Kleftis hırsız. Ama ikisinin dönüşümünden dolayı bu iki sözcüğü bu kadar rahat söyleyebiliyorum. Bu bir fenomen, bu olmuş bir şey. Bir sürü armatolos Kleftis oluyor. Bir sürü Kleftis'in içinden sonra armatolosları seçiyor Osmanlı Devleti ve bu bir döngü olan bir şey. İşte bu armatolosların, bu Kleftislerin arasında da tabii ki de çatışma var. İşte hangisinin daha çok parası var? İşte ne bileyim belki onur meselesi olan sorunlar falan. Yani burada da bir birlikten, herkesin aynı doğrultuda hareket ettiği bir yapıdan bahsetmiyoruz. Her dağlık bölgenin kendi armatoli grubu var. Mesela batıdakiler batı bölgelerinde etkinliklerini sağlamak için kendi aralarında mücadele ediyor. Daha demin anlattığım doğu bir tık daha farklı. Doğudaki armatoliler doğudaki ilgilerini çeken bölgeler arasında hakimiyet kurmak için aralarında mücadele veriyor. Bazen bu bir bölgede, bir köyde hakimiyet kurma çabası sadece savaş yoluyla olmuyor, yağmalama yoluyla olmuyor. Birçok armatoli, birçok kleftiste evlilik yoluyla da bazen etkinliklerini arttırmaya çalışıyorlar. Hem kimi ailelerle ilişkilerini geliştirmek için hem de belli bir bölgede daha fazla otorite geliştirmek için. Bunun en güzel örneği ne? Sterea Ellada dışında bir kleftis kökenli birinden bahsediyorum.
Kolokotronis. Theodoros Kolokotronis, Yunanlıların kahramanı, en büyük adam. Birçok savaşta gerçekten etkin. Kolokotronis'in de Deliyannis. Deliyannis yine Kocabasides dediğim etkin ailelerden. Deliyannis'lerin kızıyla evlendiğini ve de böylece hem aileyle hem de Deliyannis'lerin kontrolünün yüksek olduğu yerlerde hakimiyet kurduğunu da biliyoruz. Ama o Peloponnesos için geçerli, Mora için. Sterea Ellada bölgesi, Orta Yunanistan'ı inceliyoruz. Buradaki güç dengelerini Armatolosların büyük ölçüde kontrol ettiğini söylemiştik. Ama bütün hikaye bundan ibaret değil. Epir bölgesi var Sterea Ellada'ya yakın. Kim var Epir bölgesinde? Ioannina şehrini merkez alan Ali Paşa arkadaşlar. Ali Paşa inanılmaz güçlü bir figür, inanılmaz saygı duyulan bir figür, otoriter bir figür. Hala bugün belki Yunanistan'da pozitif imajı olabilecek bir figür Ali Paşa. Aslen bir Osmanlı paşası. Yani Osmanlı adı altında bölgeyi yönetiyor ama baya baya güçleniyor. Neredeyse özerk bir şekilde yönettiğini söyleyebiliriz bölgeyi. Tepedelenli Ali Paşa, Türkçesi Tepelili gibi bir şey diyorlar Yunanlılar. Türk tarihçiliğinde Tepedelenli diye konuşuluyor. Ali Paşa, Sterea Ellada, eğer Epir bölgesini de bu Orta Yunanistan içinde değerlendirebilirsek, çünkü ikisi çok uzak değil birbirinden. Thessalya, Sterea Ellada, Epir, bunlar yakın birbirine bölgeler. Armatoloslar dışında bir de Ali Paşa faktörü var. Yani iki faktörlü bir mekanizma var diyebiliriz Sterea Ellada'ya yakın bölgelerde. Tekrar ediyorum, her zaman şunu unutmuyoruz. Dağlarda armatoloslar etkin, düzlük bölgelerde daha çok Hristiyan aristokratlar var. İşte bahsettiğimiz Koca Basides ve de Osmanlı yönetimi var. Osmanlı paşaları var. Ali Paşa'nın durumu bir tık istisna gibi çünkü herhangi bir Osmanlı paşası olmak yerine Ali Paşa'nın gücü gerçekten çok büyük. Öyle büyük ki Ali Paşa'nın birçok yabancı güçle de konuştuğunu biliyoruz. Özellikle Elliniki Epanastasi'ye giden yolda da işte kimi zaman İngilizlerle konuşuyor, kimi zaman Fransızlarla konuşuyor. Yani etkin bir figür. Hem savaş anlamında hem de Yunanlılardaki imajı iyi demiştim. Hem de yöreyi geliştirme açısından da kültürel açıdan kendi her ne kadar otoriter, belki tiran bile diyebileceğiniz <laughs> Epanastasi sözcüklerini kullanarak bir yapıda da olsa yöre halkını The Greek Renaissance diyen insanlar bile var. Greek Rönesans'ını, Yunan Rönesans'ını bir figür olarak bile görenler var Ali Paşa'yı. Kimdir Ali Paşa? Her şeyden önce Ali Paşa Arnavut kökenli.
Ve Müslüman. Bunu da dememe gerek var mı bilmiyorum. Osmanlı Paşası doğal olarak Müslüman. Askeri kitlede olup Müslüman olmayan birkaç tane yapı gördük biz sizinle. Bunlardan biri Armatolos. Yöre halkını dağlardaki Ortodoks kitleyi Müslüman biriyle kontrol etmek çok mantıklı değil. Her ne kadar son dönemde Armatoloslar Arnavut Müslümanlardan seçilmiş olsa da. Ondan sonra kimi gördük? Dragomanoslar. Yine neden? Çünkü adalarda genelde etkinler Dragomanos. Kaptan Paşa ada dinamiklerinde etkililer. Ve adadaki Ortodoks gücünü de biliyoruz. Yani hatta kimi ada Türkleri istemiyor. Tamamen yine Osmanlı Devleti'nin yönetim mekanizmasının çok da gidemediği yerlerde Osmanlı Devleti yönetimi daha çok Ortodoks askeri grubu üstünden sağlıyor. Askeri burada yönetici güç anlamında kullanıyorum. Yönetici mekanizmanın elemanı olan insanlar bazında kullanıyorum. Dragomanos da bunların bir örneği. Ali Paşa Müslüman. Arnavut kökenli bir Müslüman. Kendisi Bektaşi dinini pratik ediyor. Bektaşiliğe ait. Doğal olarak Ali Paşa'nın Bektaşi olması belki de yörede yaşayan, çünkü hükmettiği yörede yaşayanlar büyük ölçüde Yunan, Ortodoks Yunan. Ama işte dediğim gibi bu Bektaşilik dersi yapmıştık serinin en başlarında. Bektaşilerle Ortodoksların felsefeleri çok uzak değil birbirine. Doğal olarak Bektaşilik mekanizması Ortodoks bölgeleri yönetmek için gerçekten iyi işliyor. Ve Ali Paşa'nın en önemli noktalarından biri bu bahsettiğimiz dağlık bölgelerde aktif olan Kleftisleri bitirmesi ve içlerinden belki güçlü olanları kendine bağlaması. Zaten bu mantıklı çünkü Ali Paşa bir Osmanlı Paşası her şeyden önce ve de dağlık bölgelerde işte elini kolunu sallayarak başına buyruk davranan bir kitlenin olması herhalde kendi yönetimini, en azından o bölgenin yönetimini güçlendirmesi için hiç işine gelmiyordur. Onun için Ali Paşa Kleftiş grubunu bitirmeye çalışıyor. Kleftiş hareketlerini bitirmeye çalışıyor. Doğal olarak Armatolosları, bu Kleftislerle savaşan Armatolosları kendine bağlamaya çalışıyor. Birçok Kleftiş Yunan Bağımsızlık Savaşı'nda da başarı sağlamış Kleftiş Armatolos kökenli insan Ali Paşa'nın ordusundan, Ali Paşa'nın askeri çevresinden de çıkma. Belki aslında bu dolaylı olarak Ali Paşa'nın dolaylı olarak bu yönetimini güçlendirmek için yaptığı bu uygulama belki bu Kleftisleri, Armatolosları askeri açıdan güçlendiriyor. Çünkü sonra Ali Paşa da isyan edecek Osmanlı Devleti'ne ve doğal olarak bu Kleftisler de yine Yunan Bağımsızlık Savaşı altında Osmanlı Devleti'ne isyan edecekler. İlginç bir dinamik var ortada. Umarım nettir anlattıklarım. Hani Kleftisleri, Armatolosları kendine bağlıyor Ali Paşa. Hem gücüne güç katıyor hem de eline iyi savaşan, gözü pek, palikarya, delikanlı <laughs> dediğimiz bir yapı geçiyor.
Osmanlı lehine de kullanıyor ilk etapta Ali Paşa bunları. Mesela Osmanlı-Rus Savaşı'nda neticede kendisi arkadaşlar Osmanlı Paşası, altını çiziyorum. Ama çok güçlü, fazla güçlü bir <laughs> Osmanlı Paşası. Ki bu Osmanlı için son dönemde bir sorun. Bunu çok net anlattım size. Hem bu vergi sisteminin bozulmasıyla merkez dışı çevrelerde, çevre eyaletlerde güçlerin çıkması, ayanların, çiftlik sahibi, büyük toprak sahipleri. Bunu anlatmıştım size daha önce. Ama Osmanlı lehine hareketleri de var. Osmanlı-Rus Savaşı'nda bu Armatolos kitleden bir birlik kullanıyor savaşı dengelemek için. Yani arkadaşlar Ali Paşa da hem yaratmış olduğu özerk diyebileceğiniz neredeyse yani çok etkin yöresel güç bazında, yöresel o bölge bazında kendi Ioannina, Epir merkezli aslen. O bölgenin aktif oyuncularından Ali Paşa'nın Elliniki Epanastasi ile dolaylı bağlantısını daha sonra inceleyeceğiz. Sterea Ellada'da anlayacağınız üzere iki büyük güç var. Biri Armatoloslar, diğeri de Ali Paşa diyebiliriz. Neden bunun bu kadar üstüne duruyorum? Çünkü Yunan coğrafyasının her bölgesi bu şekilde işlemiyor. Biraz sonra Peloponnesos Mora bölgesini göreceğiz. Buradaki etkin ögeler kim? Soylular, etkin aileler, Kocabaşi'dir.